Baba araba güneşin altında kalmış. Binmesek mi?
Ya oğlum ne olacak? En fazla biraz sıcaktır içerisi. Bir şey olmaz. Bin işte. Hı?
Of, bugün ne kadar yorucu bir gündü ya. Eve gidince var ya bir uyuyacağım, bir uyuyacağım. Oh, güzelce de yemek yerim. Sonra televizyonun karşısına uzanır, orada da uyurum. Hı? Of, misafir gelmiş eve ya.
Oho kanka, yeni ayakkabı mı aldın?
Evet kanka, babam aldı, nasıl? Bunu hak ettin. Abi bana su getirsene ya. Yok ya. Ben senden dün su istedim, getirmedin. Şimdi yürü git kendin al. Ama çok susadım. Ağzım kurudu hep. O zaman kalkıp iç. Allah Allah. Ya ne olur. Getirmiyorum, kalk kendin al. Of. Al. <laughs> Aferin köle. Abi bu elmanın üzerindekiler ne? Etiket yapıştırmışlar. Ne yapıyorsun lan? <laughs>
Öyle vallahi öyle. Bizim çocuklar da çok zekidir aslında.
<laughs> Tezcan, şunu çöpe atsana. Aa, bu ne? Kağıt havlunun içindeki karton. Oo, dürbünüm oldu. Abi o ne? Çikolata aldım. Bana almadın mı? Param yoktu. O zaman ikiye bölelim. Of, iyi tamam, dur böleyim. Hayır dur. Ne oldu? Koy masaya. Heh. Sen kendine fazla alırsın. O yüzden cetvelle böleceğiz. Tamam. 4.3 santim çikolatanın tam yarısı ediyor. Böl buradan. <laughs> Mandalina da ne güzelmiş ha. Değil mi? Hı? Ya bu çekirdekli mi? Ha evet. Annem çekirdekli almış. Ya ben çekirdekli mandalina sevmiyorum ki. Yeme o zaman. <laughs> Her seferinde ben döküyorum şu çöpü. Bir kere de kardeşim dökse ne olur ki sanki. Bıktım vallahi bıktım ya. Hı?
Ağlama lan ağlama. Eğer ailen istediğimiz parayı verirse seni serbest bırakırız. Şimdi bana babanın numarasını ver. Onu arayıp isteyeceğim parayı.
Babamın numarası mı? Neydi ya?
0 5
Bilmiyorsun değil mi?
Yok.
O zaman annenin numarası
0599 987 65 43.
Heh, dizim de başladı, çayım da yanımda, keyfim yerinde. Ay, bir de ev ne kadar sakin, ne kadar huzurlu. Oh be, dünya varmış.
Hoş geldiniz yavrum. O omzundaki kim?
Bizim oğlan ya. Gelmek istemedi de zorla getirdim.
Anne tişörtümün etiketi rahatsız ediyor ya.
Tamam oğlum, gel makasla keselim.
Baba tişörtümün etiketi rahatsız ediyor ya.
Tamam gel koparayım.
Allah senin belanı versin.
Evet, bu soru da böyle çözülüyor. Anladınız mı? Tamam. Peki tahtadaki soruyu kim çözmek ister? Niye kimse parmak kaldırmıyor? Niye anlamadığınızı söylemiyorsunuz? Öğrenmek mi istemiyorsunuz? Size bir şey öğretmek istiyorum ama yok. Neyse arkadaşlar, ben dersimi anlatır giderim. Paramı da alırım. Ne yaparsanız yapın.
Okul ortamını özlemişim ya. Yaz tatilinde hep evdeydim. Canım çok sıkılmıştı vallahi. Bu okul ne zaman bitecek ya? <laughs> Bıktım bıktım.
Oğlum hadi kalk, okula geç kalacaksın.
Anne hastayım ya. Okula gitmesem olur mu?
Hasta mısın?
Karnım ağrıyor.
O zaman kalk doktora gidelim, rapor alalım. Hı?
Ya doktora gitmeyelim.
Hasta falan değilsin, numara yapma. Doğru okula.
<laughs> Buradan çıkmak istiyorum lütfen. Benim bir ailem var. Evde 32 çocuğum bekliyor. Çıkarın lütfen. <laughs> Baba bak nasıl olmuş?
Sen onu bırak da matematiğin nasıl?
Eh işte.
Nasıl yani?
Yani Ya baba.
Salaksın yani. Malsın.
Baba.
Geri zekalısın yani. Senden bir olmaz.
Eğ şu kafanı.
Anne su çok sıcak.
Su sıcak değil, abartma.
Anne gözüm yanıyor.
Kapa gözünü, kapa.
Anne üşüdüm şimdi de.
Oğlum eğsene kafanı.
Annem de mentollü diş macunu almış ya. Ağzım yandı yeminle. Çok acıya dikkat et. Yanıyorum! Acı! Acı! Anne bana bundan alsana.
Hayır oğlum, paramız yok.
Almayacaksın yani.
Evet, sonra alırız.
Bunu sen istedin anne. <laughs> İstiyor.
Allah kahretmesin seni.
Baba ne yapıyorsun?
Oğlum arabadan boş bidonları getir de su dolduralım çeşmeden. Köyümün şifalı suyu bu. Gelin gelin ben çıkayım da elinizi yüzünüzü yıkayın.
Anne sınıfımdan bir çocuk sürekli bana vuruyor.
Yarın hemen gidiyorsun, öğretmenine şikayet ediyorsun, tamam mı?
Bak şimdi ben sana bir hareket göstereceğim. Yarın git onun ağzını burnunu kır. Tamam mı? Tamam abi.
Canım oğlum, seninle gurur duyuyorum. Unutma ben her zaman arkandayım.
Fikri Bey, Fikri Bey. Ürünü beğendiyseniz satın alma işlemlerine geçelim. Fikri Bey. Ekmekleri aldım, 20 TL tuttu, paramı verin.
Tamam oğlum, akşam baban gelsin veririm paranı.
Ya verin paramı, verin. <laughs> Aha, bugün doğum günüm. Bakalım mesaj gelmiş mi? Şuna bak. Kimse mesaj atmamış. Ulan millete gece 12'yi geçtikten sonra mesaj yağıyor. Bir de benim halime bak. Neyse ya, kalkıp okula gideyim bari. Belki orada hatırlayan olur.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Ya teşekkür ederim. Unutmamışsın. İyi ki varsın. Abi ben bu saç modelinden istiyorum.
He he hallederiz. Nasıl oldu?
Senin ben elinin ayarına s**eyim.
Ha?
Eline sağlık abi, çok güzel oldu. Saçım çok uzamış ya, bir berbere gideyim bari. Keşke gitmeseydim. Bok gibi oldu, bok gibi.
Oğlum biber dolmasının hep içini yiyorsun ama. Dışını da yesene.
Anne dışını sevmiyorum ya.
Ya sen ne biçim insansın? Dışını yemezsen ne anlamı var onun? Yeni yeni icatlar çıkarıyorlar başımıza.
Allah Allah. Kim ki bu?
Ne oldu anne?
Bir numara arıyor da tanımıyorum.
Ver ver ben açarım.
Alo, kimsin kardeş?
Serpil teyzeymiş anne. Ya hem televizyon açık hem uyuyor. Biz yapsak aynısını kızar. Neyse şu kumandayı alayım da bari televizyonu kapatayım.
La sen altına mı işedin?
Baba o nasıl bir uyanma şekli ya? Korktum.
Oğlum televizyonda bu kanal açılmıyor, bir baksana.
Şifreli kanal baba bu. Açılmaz ki.
Açamaz mısın yani?
Açamam.
Nasıl okul okuyorsunuz ben anlamıyorum ki. Yürü git, gözüm görmesin seni. Bu perdeler niye açık? Bin kere dedim size kapatın diye. Herkes evi görüyor. Madem yattın bu odanın ışığı niye açık? Faturayı sen mi ödüyorsun? Bu meyveleri niye yemediniz? He? Yazık değil mi? Hadi kalkın yatın.
Niye baba?
Ben yatıyorum hadi. Kalkın siz de yatın. Kalk kalk.
Ama baba ya.
Bundan sonra erken yatıp erken kalkacaksınız. Sabah hep beraber kahvaltı edeceğiz. Hadi kalkın yatın. Ne yapıyorsun sen?
Arkadaşlarımla oyun oynuyorum baba.
Bu kapı açık kalsın.
Ama içeri ses gider.